Ee, Türkiye'de hububatla ilgili e, işte uzun dönem dönem bu konularla ilgili gerek Tarım Bakanlığımız, gerek Toprak Mahsulleri Ofisi, gerekse biz de bu alanda açıklamalarda bulunuyoruz. Tabii biliyorsunuz aslında dünyada bu küresel ısınma, iklim değişikliğinden kaynaklanan ve en son da Covid on dokuz pandemisiyle birlikte özellikle hububatta önemli bir, bir ciddi anlamda dünyadaki gıda stoklarında bir azalma meydana geldi ve bu da bir tabii dalgaya da dönüştü. E, tabii Türkiye'nin yıllık ihtiyacı yani yaklaşık yirmi milyon ton civarında bir ihtiyaç söz konusu. E, bu yıl tabii özellikle iklim şartlarının kısmen iyi gitmesi, e, tabii kısmen e, Nisan yağmurlarının gecikmesinin de aslında yarattığı bir rekolte düşüklüğü söz konusu ama normalde kış şartlarına bakarsak e, yani bu yıl almış olduğumuz yağış miktarı önceki yıllara göre biraz daha iyi. E, dolayısıyla bu yıl yaklaşık yirmi milyon ton civarında bir rekolte bekliyoruz. E, bu rekolte ile beraber de e, Türkiye'nin kendi kendine yetecek kadar bir e, üretimi e, bu yıl e, inşallah gerçekleşecek gibi görünüyoruz. Şu anda biliyorsunuz özellikle Urfa bölgesinde e, yaklaşık on gündür e, hasat başladı. E, tabii dün e, Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz Toprak Mahsulleri Ofisi'nin e, buğday alım fiyatlarını ve arpa alım fiyatlarını açıkladı. E, tabii üretici cephesine baktığımız zaman e, son derece memnun edici e, rakamlar bunlar. E, uzun zamandır özellikle üretici bu anlamda ciddi anlamda mağdur. E, çünkü girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğunu hepimiz farkındayız.
Memnun değiliz çünkü fiyatlar seçime yatırım şeklinde açıklandı. Mesela geçen sene bin yedi yüz elli lira olan arpanın fiyatı bu sene altı bin lira olarak açıklandı. Yüzde dört yüz artmış şekilde. Esnaf elindeki malı üç beş liradan paraya döndürdü, geri dönüp yarı yarıya küçüldü. He, belki bu çiftçi için iyi olabilir ama esnaf için iyi değil. Artı besici için de iyi değil. Bu devlet bu malı alacak, yarın o bir gün bu sefer besiciye destek amaçlı e, tekrar tutup dört liradan satacak. Yine seçimle e, ya, seçim yatırımı.
Stokçu ortadaki işte ekmekçiler, esnaflar bu durumda memnun değil yani, bunu size söyleyeyim.
Yani biraz rahatlatmayacak mı bu fiyatlar?
Yok, bu fiyatlar iyice ortalığı geriyor. Yani her şeyin hakkı olması lazım.
Peki ne kadar olması gerekiyordu sizce?
Arpanın fiyatı dört lira olması lazımdı. Yani normal şartlarda hem besici hem tarımı kurtaracak şekilde dört lira olması lazımdı. altı lira açıklandı. Şimdi böyle ya fazla ya da eksik açıkladıkları zaman bu ortam sürekli bir tutarsızlık olur yani.
Şu anda piyasa şartlarına göre normal yani. Şimdi gübrenin fiyatı, efendim mazotun fiyatı şu anda bu fiyatlar <clears throat> serbest piyasada zaten oluşan fiyat. Şu anda sıkıntı yok. İnşallah devletimiz alırsa köylünün ürününü biz de devletten rahat alırız. Efendim işte iki üç yıldır pandemiden dolayı efendim savaş, kuraklık bunlar hep tetikledi bu olayı. Şu anda normal yani. Yalnız burada olacak bir şey, devletin bundan sonra besi yapacak olan besici e, vatandaşların etini alım fiyatı garantisi vermesi lazım. Yani şimdi bu fiyata mesela e, arpa, efendim yem alınırsa etin en az yüz otuz bin liradan devletin alması lazım ki besiciyi tekrar kurtarsın. Yoksa öyle sıkıntı olur yani. Vatandaş besi yapmaya artık şey yapıyor biraz.
Yani bu fiyatlar biraz çiftçinin cebini rahatlatacak mı?
Sıkıntılı bak. Tabii tabii tabii. Çiftçiyi rahatlatacak. Ee, esnaf da yani yıllardır biz görmediğimiz bir şekilde böyle bir artış oldu. E bu da işte dünya şartlarından yani dolayı, yani hükümet yoksa elinde olsa daha aşağı düşürür yani. Durum bundan ibaret. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.